Evet arkadaşlar, şimdi yayın yaptığımız yer eski Halfeti. Size şöyle göstereyim. Buranın bir de yeni Halfeti varmış. Burası eski Halfeti. Nerede kalıyordu burası?
Burası şey işte, Adıyaman.
Adıyaman mı?
Adıyaman.
Biz hala Adıyaman'da mıyız? Urfa'dayız biz.
Urfa'ya bağlı burası.
Olur mu canım?
Tabii.
İnternete gir.
Urfa, Urfa.
Kazasıymış Halfeti.
Yok be.
Hemşerim, sen neredesin? Sen Waldstraße'de misin daha? <laughs> Sen hala Waldstraße'de misin? Sen haşhaşlı kebap yedin herhalde. Belli, kafa yapmış. Evet. Eski Halfeti Urfa. Burası baraj, göl artık. Evet Kuzi, biz buralardayız. Duydum ki Almanya'da havalar soğukmuş. Burası yanıyor. 35 derece. Urfa Halfeti'den herkese selamlar. Selam Nur abim. Ha sizin oralara benzemese de ufaktan bir tekne turu da. Şambi. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar. Ya önün yanıyor, yanar, gözlerim ağlar. Sağ ol Nur abi. İnşallah bir ara beraber geliriz.